Artık yani kafayı yiyeceğim, dayanamıyorum. Bilmiyorum yani ne yapacağım. Hiçbir fikrim yok şu an. Yani bir <sighs> önce bir sa- sakin. Bugün on dört Haziran, saat daha on bir on beş falan. Normalde video çektim bugün falan, tamam. Attım hatta, iyi. Ama yani bilmiyorum. Tam çalışıyorum güzel. Normal sabah da hani kütüphanede çalışıyorum. Akşam eve geliyorum çalışıyorum. Her şey çok iyi. Ama şey var. Çalışıyorum da yani hiçbir şekilde tatmin olmuyorum. Mesela alıyorum işte şuradan bu denemeyi çözüyorum, tamam mı? Fen denemesi çözüyorum. Asiktir, ben bu soruyu nerede çözdüm lan? Neyi neyse. Fen denemesi çözüyorum, tamam mı? Sonra diyorum ki ya hayır, benim matematik basmam gerekiyor şu an. O kafamın yarısı matematikte. Matematik denemesi çözüyorum. Diyorum ki ya benim şu an hayvan gibi fenden konu tekrarı yapmam lazım diyorum. Gidiyorum konu tekrarı videosu arıyorum. İşte tekrar yapıyorum. Diyorum ki ben bu konuları zaten biliyorum. Benim başka bir şey yapmam lazım diyorum. Dönüyorum ona. Onda da aynısını hissediyorum. Yani böyle bir yere tamamen odağımı veremiyorum eskisi gibi yani. Ve yani eskisi dediğim bir iki ay öncesi de değil. Bir hafta öncesi ya da ne anlat, hadi on gün öncesi, tamam mı? on gün öncesi çok da bir, bir işe çok daha odaklı mesela. Denemeyi çözüyorum ya, o an sadece denemeyi düşünürdüm yani. Tam kafam başka şeyler gelirdi ama genelde odam denemedeydi. Şimdi bu deneme kafamın yanında konu tekrarları, bir yanda matematik, bir yanda işte diğer denemeler, bir yanda T Y T velası, bir yanda olacak mı düşüncesi. Böyle bin bir türlü şey geçiyor kafamın içinden ve yani artık boğuluyorum amına koyayım. Yardım edin yani. Açıyorum mesela. Mesela şuradan. Nerede mesela YouTube'a gireceğim, tamam mı? Girdim YouTube'a. Burada bir sürü şey var. Bunları izleyeceğim dediğim videolar var, tamam mı? İşte bak map tekrarları var, animasyonlar, biyoloji var, işte konu tekrarları var, tarama soruları var, bin bir türlü şey, bin bir türlü şey var yani. Hangisine yetişeceğim hiçbir fikrim yok. Yani büyük ihtimal hiç, yani hepsine yetişemeyeceğim, o belli zaten. Ama yani benim konu tekrar yapmam lazım. Lazım mı ondan bile emin değilim. Yani konu tekrar yapmam lazım mı acaba ya? Onu kendime sormam lazım ya. Bu konu tekrarı yapmam lazım düşüncesi benim kafama nereden geldi onu bile bilmiyorum yani. Belki benim konu eksiğim yok şu an yani, neden tekrar yapmak zorunda olayım ki? Belki sadece deneme çözsem o bana yetecek ama neden böyle düşünüyorum hiçbir fikrim yok ama rahat hissetmiyorum. Sadece deneme çözsem rahat hissetmiyorum. Konu tekrar yapmam lazım diyorum. Tekrar yapsam kafam denemeye gidiyor. Ben zaten bunları biliyorum, zaman öldürürüm diyorum. Kalmış beş gün, altı gün, her ne kimse o kalmış. Bir hafta kalmış. Tamam, evet bir hafta kalmış. Yani bilmiyorum, bir yandan T Y T yani bağırtırıyor. T Y T fen tekrar yapmam lazım mesela. Tamam, T Y T fenden unuttuğum yerler var. Onların tekrarını yapmam lazım. Sonra T Y T sosyale ben hiç bakmadım. Yani coğrafyaya bakmam lazım diyorum. Bin bir türlü şeye bakmam lazım diyorum. Ne yapacağım? Hiçbir fikrim, fikrim, fikrim yok, konuşamıyorum bile yani. Ama mesela buradan ben ne açacağım diyelim. Map tekrar bunu yapıyorum zaten. Ya ra- rastgele bir şey, tamam mı? Şu an gö- örnek veremedim. İşte mesela e, fizik konu tekrarı nerede? Heh, şu. Şu videoyu ben mesela tek Ki şu videoyu tekrar yap- yapacağım diyorum, tamam mı? Yani ne zaman anladım yani ne, ne zaman bakacağım. Yani şeyler var, çıkmışlar var. Tam çıkmışlar, fenlerin bir kısmını yapıyorum da çıkmışların matematiği var, çıkmışlar. Hani Me- Mebi var. Sonra ne bileyim işte orijinalin denemesi var. üç dört beş bitti, bitecek de orijinal var. Sonra bilmiyorum, bir sürü şey var ya. Vallahi boğuluyorum ya. Şu neyi ne yapacağımı bilmiyorum. Yani çalışmamı da mahvediyor bu yani. Normal e, günde sekiz saat on saat bile çalışsam tamamen yani nasıl anlatayım huzurlu hissedemiyorum. on saat çalışsam on beş saat çalışsam bile gece yattığımda huzurlu hissetmeyeceğim ya, ona da eminim ya. Yani çünkü her zaman bir yerde bir şey kalıyor yani. Bunu biz öğrencilere kim empoze etti bilmiyorum. Onu da ta amına koyayım bu arada. Yani bu bunları hepsini izlemelisin. Bunları kaçırmamalısın. Şunu yapmalısın, bunu yapmalısın. Bunu bize kim empoze ettiyse bunun onun buradan amına koyayım ya. Affedersin de yani. Hani sikeceğim, bıktım ya. Konu tekrarlarını da sikeceğim. Tekli soru çözümlerini de sikeceğim. Denemeleri de sikeceğim yani, yeter ya. Uf, ne yapacağım hiçbir fikrim yok ya. Mesela A Y T geometriden tekrar yapmam lazım. Mesela A Y T geometriden kesin tekrar yapmam lazım. Onun farkındayım ama ben niye gidip A Y T kimyadan tekrar yapıyorum ya? Yani ben neden bunu hissediyorum? Bilmiyorum. Burada denemelerim var. İşte şurada T Y T'ler var. Şu bitti sayılır. Şu da bitti. Şu zaten bitti. Şunu tekrarını yapıyorum. Şu konu kitabı, o da bitti. Ha, orijinalin denemesi var mesela. Bu deneme bitmeyecek belli de yani çözebildiğim kadar çözeyim istiyorum yani. Bilmiyorum ya ne yapacağım. Bir sürü video var bak. Ferrum'un tekrar videoları var. Senin biyolojinin tekrar videoları var. Sonra bir yorumları iskelet mini denemeler var. Sonra bak e, şu sorulara tekrarlar var. Yine mekanikleme, ıvır zıvır bin her şeyin denemesi var zaten. Burada fizik konu tekrarı var. Şunları izledim, şunları izledim. Tarama sorularını var, tekrar ediyorum, tekrardan bakıyorum. Sonra map tekrarları var, bütün genel tekrarlar var. Bilmiyorum, çok tekrar. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok ya. Dayanamıyorum. Bu da yani artık bir patlamak istedim. Yeter, bıktım yani çok. Yardım edin bana ya lütfen ya. <laughs> Of. Zor durumdayım ya. Belki siz de böyle hissediyorsunuz. Belki herkes de böyle hissediyor ama bilmiyorum. Na- ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Sakin olup belli şeylere odaklanmam lazım. <laughs> Dayanamıyorum ya. Of.